Spermatosel vakamız sağ tarafta görüldüğü gibi yaklaşık 6 cm çapında spermatosel kisti mevcut. Skrotum dediğimiz deride transfer 3 santimlik bir kesi yapıyoruz. Bu kesiyi kistin mavi rengi gözükene kadar derinleştiriyoruz. Amacımız kisti patlatmadan blok olarak dışarıya çıkarmak. Bu yüzden kist duvarına sıfır giderek üzerindeki tabakaları dikkatli bir şekilde diseke ediyoruz. Bu kistler aslında hiçbir şikayet yapmayabilir. Bazen boyutları birkaç milimetreden 10-15 santimetreye kadar çıkabiliyor. Çoğu kez sebebi net olarak ortaya konmaz. Travmaların, enfeksiyonların sorumlu olduğu söyleniyor. Kaynaklandığı yer sperm kanalları. Hidroselden farkı, hidroselde testisi çevreleyen bir sıvı vardır. Burada ise videoda görüldüğü gibi testis yan tarafta ayrı bir sıvı söz konusu. Evet, kist blok olarak dışarıya çıkarıldı. Testis tekrar yerine iade edilip işleme son veriliyor. Ameliyat yaklaşık 15 dakika sürüyor. Hasta 3-4 saat hastanede bekledikten sonra taburcu ediliyor.